Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi yedi Mart iki bin yirmi iki Pazar. Nedim, bir yavru kontrolü yapalım mı? Yok, demir var mı? Yok. Arılarımız artık açılmaya başladı. Polen getirmeye başladılar iki günden beri. Ee, bunlara birer çıta ekledik biz. Her ihtimale karşı ani bir yavru sökümünde şişip oğula yönlenmesin diye. Stoğu var. Gayet güzel. Bir de varroa kontrolümüzü yapalım. Erkek gözlerini dikmeye başladılar. Kapalı yavrusu var. Mükemmel. Gayet güzel. Arı formda. Sökülenler olmuş. Yeni çıkanlar olmuş. Yanaştırayım. Yine bal stoğumuz var. Bal değil zaten bu. Liyofilize yöntemiyle elde edilmiş olan polen ve nektar tozu. Evet. Güzel sökülme yapmış. Anne oraya da yavru atar. Şerbet. Dediğim gibi. Tozla güçlendirilmiş şerbet. Arımız sakin. Kapalısı, söküleni. Erkek yavruların çıkma dönemi hemen hemen yakın. Zaten onlar çıkmaya başlayınca da biz de bölme işlemlerine başlayacağız. Kraliçemiz burada. Anamız burada. Büyük ihtimalle sökülenin yerine günlük atıyor. Evet. Günlükleri var. Evet arkadaşlar, bu hayvanın görüyorsunuz hava soğuk şu anda. Sabah saatleri İzmir'de. Henüz daha dışarı çıkmamış. Bir kısmı tarlacıların dışarıda. Yine kapalı yavrusu full. Söküleni var. Bundan sonraki çıtaya bakıyorum. O da aynı şekilde kapalı yavrusu.
Evet, sökülmüş. Larvaları var, poleni var. Aynı şekilde şuradaki kalabalık. Bir sıkıntı yok. Evet. Yaklaşık olarak bir hafta içinde tamamen sökülmüş olur bu kapalı yavrular arkadaşlar. Ve kovan sıkışır. Larvası dolu, evet orada. Yani larvalı, kapanmak üzere. Kapalı, kapalı. Larva kapalı. Oradan oraya gitme dedim, boşver. Gerek yok. Onu örsün diye koyduk ya. Hafif işlemeye başlamışlar. Larva. Kapalı, kapalı, kapalı. Üç kapalı, bir açık yavrulu. Gayet hoş. Şurada sıkıntı var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şerbeti tozla güçlendiriyoruz. Liyofilize yöntemiyle elde edilmiş toz ve e, toz diyorum, e, nektar ve polen tozuyla güçlendiriyoruz. Şerbetini de dökeceğiz. Bir daha çarşamba gününe kadar veya salı gününe kadar bir şey vermeyeceğiz hayvanımıza. Evet. Bu kovanımız gayet hoş. Bir de yanındakine bakalım. Daha henüz sabahleyin polen getirmiyorlar ama öğleden sonra tekrar tarlacıları getirebilir. Evet, yine dolu dolu bir kovan arkadaşlar. Yine on çıta. Yine bir de bunu kontrol edelim. Bakalım durumu nedir? Dedim dök versen şerbeti birazcık. Oraya geçsinler.
Arkadaşlar bunlar yedi sekiz çıta girmişti. yedi sekiz çıta çıktı. Geçen hafta biz bunlara çıta kadar takviye yaptık. Burada stoğu yok. Hafif hafif enüsler de var. Evet, bunu kullanıyor. Aşağıda yenileri var.
Buraya vermiştir.
Açlık durumu yok şu anda. Ama tabii tedbirli olmak lazım. Ani açılmalarda en büyük sıkıntı oluyor. Evet. Dedim ben bir bakayım. Günlük gördüm onu. Oraya mı dayamış günlükleri? Aşağıda örücüler var. Evet, son çıtadan bir önceki çıtaya kadar günlüğünü yapmış arkadaşlar. Bakın mükemmel bir yavru attırıyor bu liyofilize yöntemiyle elde edilmiş olan polen ve nektar tozu. Daha henüz iki gün oldu burada, havalar ısındı. on derecenin üstüne çıktı. Bakın görüyorsunuz kapalı yavruları, larvaları hepsi burada mevcut. Ee, gayet hoş bir çıta. Burada da kapalı yavruları sona dayanmış. Bu hayvan bayağı sıkışmış. Biz şimdi buradan ne yapacağız? Ee, geride kalan koloniler var. altı yedi çıtalık. Bunları destek olarak önümüzdeki haftadan itibaren kapalı yavrularını vereceğiz. Ki e, bütün şu gördüğünüz kolonilerimiz hepsi dengelensin. Hepsi aynı ayara gelsin. E, çünkü bölmeye başladığımızda da hepsini birden böleceğimiz için ondan şu kadar, bundan şu kadar diye bakın hep kapalı yavru arkadaşlar. Görüyorsunuz bu liyofilize toz. Bu çok soğuk geçen, yani Şubat ve Mart ayı diyeyim. Hiç beklemedik ki genelde on dört Şubat'ta beslemeye başlardım ben. Veya on beş Şubat'ta. Ee, bu sene yapamadık o işlemi. Bu sene <laughs> on yedide, on sekizde ve pardon on yedisinde, on yedi Mart'ta yaptık beslememizi. İlk o da açlık çekmesin diye bir stres. Görüyorsunuz kapalı yavruları. Şu an bir, iki, üç, dördüncü kapalı yavrusu. Bu söküldüğü zaman arkadaşlar önümüzdeki hafta bu koloni hemen hemen burada da büyük bir ihtimalle larvaları vardır. Günlükleri vardır. Zaten sona da dayamış günlüğü.
Buraya da atmamış.
O sökülmüştür daha yeni veyahut da polen stoklamıştır ona.
Al buraya şimdi.
Buraya baktık. Evet, bu da kapalı yavru. beş işte kapalı yavrusu var arkadaşlar. Yani ortalama bir on bin kadar da arı yapar bu. Bu kovan zaten şişer.
Onun için e, oğula yönlendirmemek için de ne yapacağız? Biz buradan bir çıta çekip geriden gelenlere vereceğiz. Böylelikle de kolonimizi dengelemiş olacağız. Bu tozu ben size niye öneriyorum? İşte kötü günlerde koloninizin sönmesini engel oluyor. Ufak ufak da olsa sonra kovan içi sıcaklığını yakalayınca hayvan hemen yavru döşemeye başlıyor. Şu anda yirmi dördünde on dereceyi gördü İzmir. yirmi beşinden itibaren onların üzerinde seyrediyor. on dört, on üç, şu anda da on iki derece civarında bir sıcaklık var. Ee, daha yeni bademler geçti arkadaşlar. Yararlanamadı. Hiç hayvan çıkamadı. Daha yeni yeni polen akımı başlıyor. Çok az polen geliyor hala. Çünkü e, öğleden sonra hava ısınınca hızlanır. Ee, dediğim gibi e, biz bu sayede, bu toz sayesinde bütün kışı rahat rahat geçirdik. Çünkü e, bütün bir sezon boyunca besleme yaptığımızda biz kullanıyoruz. Herkese de tavsiye ediyorum. Bazıları inanmıyor, yapmıyor. Fakat e, sosyal medyadaki yorumlara bakarsanız kullananlardan ne tepkiler geldiğini görürsünüz. İşte bir üçüncü kovanı açtı Nedim Bey. O da dokuz çıta. O da aynı durumdadır zaten. Dedim hiç açma. Direkt geçelim. Aynı zaten hayvanların durumu. Hepsi dokuz on çıtada şu anda. Bazıları var yedi altılarda kaldı. Geride kaldı. Birkaç tanesi annesini kesmiş. Bunlar yaşanacak şeyler. Onları anne yaptırmak üzere günlük verdik. Beğendiğimiz kovanların günlüklerinden. Annelerini yaptıralım. Onlar da yola devam etsin. Herkese hayırlı sezonlar olsun. Bereketli sezonlar olsun arkadaşlar.